Bunu da takmak ne zormuş ya. Küpeler nerede küpeler? Burada, burada küpeler. Bir şey söyleyeceğim, bu elbise bak otur kalk buruştu işte.
Abla çok güzel oldun.
Ya gerçekten olmuş mu? Ayna ver, benim elim ayağım tutmuyor bunu da. Takamam ki görmeden.
Sakin ol, çok güzel oldun.
Ya deme.
Fıstık gibisin.
Ay ne bileyim.
Sadri Koray eve geldi mi? Ben ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum. Siz de bir deneyin.
İyi geceler. <laughs> Hoş geldin Cerrah abi ama kapı açılmıyor ya.
Nasıl açılmıyor?
He açılmıyor, sıkışmış galiba.
Al bakalım bir dene, açılıyor mu?
Ne deneyeceğim ya? Açılmıyor kapı mapı. Oo. Ya bak bak şimdi. Sensör, ana sensörlü kapı gibi açılıyor ha Cerrah abi. Gerisini ne sensör ne ben söyleyeyim. Espri.
Ee, ne demişler Nadir? Para her kapıyı açarmış değil mi?
Kapı çaldı.
Ver koş koş. Bir, bir huzursuzluk var içimde. Yeşim, aksilik olacak, bir şey olacak.
Oh, saçmalama. Her şey çok güzel olacak, merak etme.
Tamam.
Abla Cerrah abi geldi.
Nasıl? Cerrah.
Melek gibi olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bak çiçeği de var, çiçeği de. Ver bir çiçeği bak. Böyle güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Yalnız iyi ki Avrupalı değiliz. Biliyorsunuz gelini düğünden önce görmek uğursuzluk getirir derler.
Hurafe onlar hiç. Boş ver.
Böyle bir güzellik kimseye uğursuzluk getirmez herhalde. Gidelim mi?
Bir dakika ya. Nereye çıkıyoruz? Haytarım abla daha ben sandığa oturacağım. Sandığa oturma oyunu var ya.
Ne sandığı Nadir? Benim sandığım mandığım yok.
Ne demek yok ya? E benim bütün planlar alt üst oldu. Ben daha o sandık sayesinde Cerrah amcadan üç yüz lira öpletecektim.
Bak ya. Allah Allah, işiniz gücünüz. Hadi Uğur gel gel geçin hadi. Hadi. Kütüphane vereyim sana, sandık yok.
Çantanı al, unutma.
Hadi. Anahtarı unutmayın. Cerrah, iyi misin? Bir şey yok ya kuzum. Ha?
İyiyim, iyiyim.
Anahtarı bak, almadınız anahtarı.
Merhaba.
Merhaba, biz geldik.
Hoş geldiniz kızlar. Baştan size ne ikram edeyim, ne içersiniz?
Ben bir çay alayım.
Ben de. Ben bir su alayım.
Ben de su alayım.
Tamam, siz oturun, ben geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Şöyle geçeyim ben de.
Ay kızlar sanki kendim evlenecekmişim gibi o kadar heyecanlıyım ki.
Ya ben de Hayat Hoca için çok mutluyum.
Ya inşallah bir yorganda, yastıkta mıydı? Beraber kocasınlar işte.
Sen şey demek istiyorsun herhalde Bariyer'cim. Bir yastıkta kocasınlar. Amin.
<laughs> Aynen onu demek istiyorum.
İnşallah bir ömür boyu beraber olurlar. Hatta sonsuza kadar kalp gözlü emojilerle birbirlerine bakarlar.
Ya bence kesin öyle yaparlar çünkü Cerrah abi Hayat Hoca'nın üzerine titriyor.
Hayat Hoca mutluluğu gerçekten çok hak ediyor. Net.
Ben okula ilk geldiğinde Gözde yüzünden sevmem diye düşünüyordum ama resmen ailemden biri gibi oldu.
Ya benim için gibisi fazla, biliyorsunuz benim için neler yaptığını. Benim hem hayatımı hem geleceğimi değiştirdi.
Ya bu kadın ne kadar mert, ne kadar iyi yürekli bir kadın ya.
İyi ki bizim okula geldi ve hocamız oldu. Arkadaşlar bu arada Gözde nerede?
Ya o telaştan ayakkabılarını unuttu. Şimdi onları almaya gitti, gelecek.
Ay şapşal ördek ya.
Kızlar, sizce ben saçıma ne yaptırayım? Böyle şey istiyorum, kıvır kıvır olsun, böyle fiyonk fiyonk bir şeyler taktırırım. Çok tatlı olmaz mı?
Ay çok güzel olur.
Ya. Göz makyajı olarak da smokey eyes.
Ya ben ne yaptırsam acaba? Şöyle toplat.
Vallahi bana düz fön yeter abi.
Ya ben tost mu yaptırsam acaba?
Kızım daha yeni yedik.
<laughs> Ya bariyer o tost değil. Hani bir tane makine var ya saçını kıstırıyor, kıvır kıvır yapıyor. O.
Allah Allah. Bunun dürümü de var mı?
Kızım onun modası geçti. Boş ver. Başka bir şey yaptır.
Öyle mi diyorsun?
Şöyle örgülü topuz falan mı yaptırsan acaba?
Ben renkli renkli yapacağım.
Tamam öyle yaptırayım.
Ya ben ne yapsam acaba? Şu saçlarımı şöyle...
Ha, öyle yaparım.
Beyler, bahse varım biz yanlış kuaförün önündeyiz.
Yok oğlum buradalar ya.
Aynen abi. Emel bana mesaj attı. Birazdan çıkıyorlarmış.
Abicim ağaç olduk. Kök saldık, meyve verdik resmen burada ya.
Şişt. Oğlum geliyorlar.
Vay, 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 vay.